Ne hainler gördüm ben bu alemde. dokuzuncu ayın on yedisi iki bin yirmi birde yazmışım. Ben de yazdım şiir okunsun diye. Bulamadım toplumda, vardır içinde. Varsa da kıskanlar hainlik yapar. Ne hainler gördüm ben bu alemde. Yazarım, dizerim, söz sıralarım. Uydurmam, gerçektir, söz söylerim. Vatan candan üstündür, hakkı bilirim. Ne hainler gördüm ben bu alemde. Gördüklerim ise oy çok şok eyledi. İns-, inanması zordur ve gerçeğiydi. Gerçeğiydi. Satılmışlar dışa, vay kahpedirler. Ne hainler gördüm ben bu alemde. Derdim çoktur, sığmaz yalan cihana. İnsan zulüm eder kendi kendine. Sonun nedir felek, senden mi çekerim? Senden çekerim. Ne hainler gördüm ben bu alemde. Nefis ile şeytan düşmanımdır bana. Nefisle şeytan düşmandır bana. Yalvardım her zaman bir yaratana. Gökçeoğlu sen de gerçek yazarsın. Ne hainler gördüm ben bu alemde. Diğeri de aynı günde yazmışım. Ee, iki şiirimiz var. İkincisi e, dokuzuncu ayın on yedi iki bin yirmi birde yazdım. Derdimi yazarım ben de taşlara. Delinin elinde çıldırıyorum. Yerinde durmuyorum. Anlamaz laftan. Delilerden çektim bil, çekiyorum. Derdimi yazarım ben de taşlara. Ne kadar dur desem ah diretiyor. Kafa es, kafaya takınca vay dinlemiyor. Bildiğini söyler, meydan okuyor. Derdimi yazarım ben de taşlara. Gerçeği bilmiyor, söyleyen dili ağı ufu ile yıkıyor beni. Felekten çekerim ben bu imtihanı, derdimi, derdimi yazarım ben de taşlara.
Boş görür alemi kafa estikçe, söylersin sözünü o susmadıkça. Hayat zordur canım, sen yaşadıkça derdimi yazarım ben de taşlara. Gökçeoğlu sorar, der yazar mısın? Derdim çoktur deme, sıralar mısın? Gönül sevdan için hep ağlar mısın? Derdimi yazarım ben de taşlara. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Sayın Miskin'e, Sait Miskin'e de selamlarımı sunuyorum.